Arkadaşlar bugün Yavuz'la kalecilik oyunu oynuyoruz. Yavuz hadi başlayalım. Ve Yavuz gerildi ve vurdu, 90'a gol oldu. Yavuz 90'a vurdu, gol oldu. Ve şimdi sıra bende. Ben Yavuz'u atabilecek miyim acaba? Sizce atabilir miyim arkadaşlar? Atabilir miyim Yavuz? Atamaz diyor Yavuz. Yavuz iyi bir kaleci ve kendinden emin. Ve atıyorum. Yakaladı mı? Yakaladı. Yakaladı Yavuz. Hadi sıra Yavuz'da. Yavuz 1-0 önde. Ve bu 2 ben tuttum. Tuttum.
Hayır.
Tam köşede tuttum Yavuz. Ve sıra bende, şimdi ben Yavuz'u atacağım. Ve tuttu Yavuz, yine tuttu. Yavuz yine tuttu.
Sen sıfır.
Bu. Evet ben sıfırım. Yavuz 1. Hadi Yavuz. Yavuz arkaya git, böyle çok hızlı at. İyi bir gol olsun. Ve Yavuz gerildi ve yine vurdu. Yine 90'da ve gol. Gol gol. Ve ben Yavuz'u atıyorum tekrardan. Yavuz iyi bir kaleci. Yavuz'a gol atmakta zorlanıyorum. Bakalım bu gol olacak mı? Yine tuttu. Hadi Yavuz. Hadi. Ve gerildi yine ve bu kez iyi vurdu. Yine iyi vurdu. Yine gol, yine gol, yine gol. Yavuz 3, ben 0. Evet ben yine atıyorum. Evet. Oy! Yine yakaladı. Yine yakaladı. Panter gibi bir kaleci bu. Hadi Yavuz. Oo! Bacak arasından gol attı. Bacak arasından gol attı ve süper bir goldü. Yavuz 4, ben 0. Evet ben 0 olmayacağım. Bu gol atmam lazım. Bu gol benim için çok önemli. Evet Yavuz da her tarafa gidiyor. Ben her tarafa hakimim diyor. Atıyorum. Atıyorum. Yine yakaladı. Yavuz bu kez çok hızlı vuracak ve vurdu. Vurdu ve gol oldu. 5 tane gol attı.
Hadi bitti baba.
Normalde skor 5'teydi. Ben de atarsam bitecek. Evet atıyorum, atıyorum, atıyorum. Ve benim için önem arz eden bir tane gol atabilecek miyim? Aa, attım ve kazanan Yavuz.
Yay!
Kazanan Yavuz.
Artık bu top benim diyor.
Yavuz oyunu kazandığın için mutlu musun?
Evet.
Sen çok iyi bir kaleci olmuşsun Yavuz.
Evet. Bütün kadınlar bu top benim diyorlar.
Tamam. Hadi arkadaşlarına hoşça kal de kapatalım.
Hoşça kal.